Bugün konuğumuz 2024 model Seat Ibiza. Otoshops'un katkılarıyla hazırladığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi değil. Ama merak ettiğiniz bir araç varsa tek yapmanız gereken aşağıdaki linki kullanıp Otoshops'un internet sitesine girmek, Kartal Şube stoklarına bakmak ve orada merak ettiğiniz araçlar varsa yorumlara yazmak. Biliyorum bazı araçları yazıyorsunuz. Ben de bazı araçları, hatta sizin yazdığınız bazı araçları merak ediyorum, kullanmak istiyorum, size anlatmak istiyorum. Ama bazen müsait olmuyor araçlar. O hafta mesela satılıyorlar vesaire bir şeyler oluyor. O nedenle anlatamıyorum ama siz yazın yorumlara, ben şansımı deneyeyim. Öylece iki tarafta mutlu olmuş olur. Bazen de benim ilgimi çeken otomobiller oluyor mesela, size anlatmak istediğim otomobiller oluyor. Ibiza da o otomobillerden bir tanesi. Öncelikle çok uzun zaman olmuş size Ibiza'yı anlatmayalı. Küçük sınıfın çok önemli modellerinden bir tanesidir Ibiza ve anlatmaya da değer, hatırlatmaya da değer eminim. İkinci elde de önemli bir model olacaktır. İkinci konu, Ibiza'yı geçtim. <laughs> Ibiza zaten ömrünün sonuna gelmişti ama Seat neredeyse aramızdan ayrılmak üzereydi. Bir mobilite markasına dönüştürmeyi planlıyordu Volkswagen Seat'ı ve otomobil kısmını da Cupra'ya tamamen devretmeyi planlıyordu. Ama sonra ortaya çıktı ki insanlar pahalı otomobilleri satın almak zorunda hissetmekten hoşlanmıyorlarmış. İnsanların daha ulaşılabilir otomobillere de ihtiyacı varmış. Bu nedenle Seat yoluna devam ediyor ve otomobil üretmeye devam ediyor. Daha doğrusu zaten marka olarak devam edecekti ama otomobil üretmeye devam ediyor ve Ibiza'da bir uzatmaya hak kazandı. Makyajlı Ibiza muhtemelen 2026 içerisinde Türkiye'de satışa sunulacaktır. Makyajla birlikte tabii biraz daha modernize edilmiş diyebiliriz. Bazı ufak tefek şeyler değiştirilmiş ama temel kullanışlık özellikleri aynı. Bu nedenle bu hatırlatma belki daha ilginç olabilir. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Ibiza'nın etrafında bir tur atalım. Neler var neler yok anlatayım. Ibiza'nın etrafındaki turumuza başlayalım. Buradaki 2024 model yılına ait zaten halihazırda makyajlı bir versiyon. Makyajla birlikte belki biraz sadeleştirildi denilebilir Ibiza için ama daha önemlisi, belki bu daha değerli olacaktır. Özellikle burun tasarımı şöyle tam önden baktığınızda Leon'a, Seat'ın en sevilen modellerinden bir tanesi olan kompakt sınıftaki Leon'a biraz daha yaklaştırıldı. Belki bu sadeleşmenin bir etkisidir diyebiliriz. Bu arada Ibiza'nın yerden yüksek versiyonu bir B SUV olan Arona da makyajlandı. Aynı şekilde ekstra bir ömür kazanmış oldu. Arona için birazcık daha olağandır belki B SUV'lar açısından ama makul fiyatlı B hatchback'ler çok çok değerli olacak ilerleyen dönemde. Onun dışındaki konulara geçecek olursak burada Style isimli donanım seviyesi var. Türkiye'de baz donanım gibi aslına bakarsanız satılıyor. Gördüğünüz gibi çok iri sis lambaları, şöyle aşağıdan göstereyim. Klasik Seat formunda diyelim farlar, LED farlar burada geliyor ve yarısı dolu şöyle ızgara, ortasında da Seat logosu tıraşlanmış alüminyum, tamamen krom değil yani artık. Yan tarafa doğru geçecek olursak şöyle tamamen yandan göstereyim otomobili size. Küçük bir Leon gibi gözüküyor diyebiliriz belki de, tam bir İspanyol hatchback'i belki de böyle söylenebilir. Bol bol kırık çizgisi var otomobilde. Süslü bir hatchback denilebilir. Küçük sınıf ortalamalarına göre bayağı süslü bir hatchback bile denilebilir. Belki de otomobilin boyu 4 metre 6 santim. Bu artık değişmeyen bir küçük sınıf hatchback kanunu gibi.
Çok fazla uzayan, kısalan otomobil olmuyor. 4 metre ile 4 metre 10 santim arasında değişiyor. Genelde uzunluklar 2 metre 56 santimlikte aks mesafesi bulunuyor otomobilin. Şöyle arka tarafa doğru devam edeyim. Burada da yine sportif çizgiler belki kendisini rahatça belli ediyordur. Şurada aşağıda bir plastik parça bulunuyor. Neyse ki bu style donanımda yok ama FR donanımıyla birlikte alırsanız burada sahte egzozlar bulunuyor. Bir çift şöyle iki tarafta garip görünümlü krom çerçeve bulunuyor. İçleri dolu olmak şartıyla. Yani <laughs> egzoz olmak için herhangi bir şeye sahip değiller. Ama belki 1,5 litrelik motorla daha ilginçtir. Bu görüntüler buradaki 1 litrelik motora sahip olan bir örnek bu arada. Başta söylemedim galiba. Ibiza logosu makyajla birlikte böyle el yazısıyla birazcık daha belki Akdeniz ruhunu belli edecek şekilde yenilenmiş durumda. Arkadaki Seat logosu tamamen kromla geliyor. Bagajı açmak için bu logoyu kullanmanız gerekiyor. Bu kapağın altında 355 litrelik bir bagaj hacmi mevcut. Bu sınıfın ortalama değeri aslına bakarsanız zaten 350 litre. Polo da bu civarda hacim sunuyor. Fabia da bu civarda hacim sunuyor. Stellantis'in küçük sınıf hatchback'leri biraz geride kalıyor. En azından Ibiza ile denk düşecek olanlar 208 Corsa vesaire ve Clio da biraz daha yukarıda yer alıyor. Onun dışındaki modeller dediğim gibi 350 litre civarında bagaj hacmine birlikte geliyor. Burada bu makyajlı versiyonda ya da 2024 model yılına ait versiyonda sahte zemin bulunuyor. Bu sahte zeminin altına bakın şöyle tam boy bir yedek lastik bulunuyor. 185 65 15 ebatlı bir yedek lastik bulunuyor. Ve isterseniz bu zemini aşağıda konumlandırıp, hatta deneyelim bakalım tek elle başarabilecek miyim? Üstünde çanta varken. Evet, şu sıkışmasaydı neredeyse başarıyordum. Oldu saymak lazım. Şöyle 355 litreyi tek hamlede de kullanabiliyorsunuz. Koltuk sırtlarını asimetrik olarak katlayabiliyorsunuz. Eğer bu zemin yukarıda olursa da basamaksız bir yükleme alanı elde edeceksiniz. Şuralarda lastikler var. Gördüğünüz gibi şurada kanca karşılığı bulunuyor. Aydınlatma şurada. Buraya koyduğunuz çanta sayesinde <laughs> geri kalan her tarafı karanlıkta bırakacak şekilde yerleştirilmiş. Şurada bir kanca bulunuyor. Ve bu kadar aslına bakarsanız başka da bir özelliği bulunmuyor. Bu bagajın şu kapatayım. Arka koltuğu da göstereyim hemen size. 2 metre 56 santim aks mesafesi, küçük sınıf boyutlarında bir araç. Gördüğünüz gibi bu sınıftan bekleyecekleriniz aslında ve bakarsanız tam olarak sunuyor. İnce yapılı koltuklar sayesinde diz mesafesi hiç kötü değil böyle bir otomobil için. Gördüğünüz gibi koltukların döşemeleri pek öyle zevkli ya da ilginç değil ama en azından şöyle yan desteği olacak şekilde kabartları mevcut, dümdüz bank şeklinde bir koltuk bulunmuyor burada. Kol dayanağı vesaire bulunmuyor. Isofix bağlantılar içinde şöyle gösteremedim ama şurada açıklıklar var. Bunları yırtmanız gerekiyor aslında. Bu şu anda dikililer. Bunları kullanacaksanız eğer yırtmanız, bu dikişleri sökmeniz oradan gerekiyor. Onun dışında Baş mesafesi güzel, tabii açılır tavan vesaire bulunmuyor bu araçta. Baş mesafesi bu sınıfta olması gerektiği kadar, diz mesafesi bu sınıfta olması gerektiği kadar. Şöyle çok yüksek bir şaft tüneli var. Bir MQB 0 otomobili bu da. MQB 0 altyapı üzerinde yükseliyor. MQB klasiği olarak tabii yüksek şaft tüneli bulunuyor bu otomobilde de. Güzel bir kapı içi cebi var. Bazı otomobillerin ön kapı iç cebinden daha güzel. Ve kapının ortasında herhangi bir dekoratif unsur, tekstil vesaire hiçbir şey kullanılmadan dümdüz sert plastiklerle bezenmiş. Kapı kolunda bile bir şey bulunmuyor, bir süsleme vesaire. Şuradan hemen size kokpitte göstereyim. Klasik bir Seat kokpiti diyebiliriz herhalde burası için. Volkswagen etkilerinden çoğunlukla arındırılmış, Akdenizli olduğunu belli eden belki de bir kokpitten bahsediyoruz. Genel kalite konularında şöyle göstereyim. Şurada yumuşak malzemeler var. Şöyle parmağınızı bile batırsanız olacak. Şurada güzel bir dekoratif unsur var. Şu yan taraflarda da buna ne deniyor? İpeksi dokunuştu ya da öyle hissettiren diyelim buna. Daha pürüzsüz, daha güzel, daha kaliteli hissettiren bir malzeme kullanılmış lakeler yerine. Belki daha iyi olabilir bunlar, daha zor çizilebilir bu parçalar. Şu yan taraflarda da sert malzemeler var. Ama bunların dokusu gayet güzel. Alt taraflara doğru o doku birazcık tabii ki bozuluyor. Ön tarafta bakın mesela kapı kolu krom olarak tercih edilmiş. Arka tarafta hatırlatayım, düz siyah olarak tercih edilmişti. Ve burada şöyle ufak deri parçalar bulunuyor. Buraya kolunuzu yasladığınızda daha iyi hissedin diye. Yani ön tarafı daha çok kullanılsın diye belki de tasarlanmıştır bu otomobil. Onun dışındaki konular şöyle kokpiti size bir kere daha göstereyim. Büyük bir bilgi eğlence sistemi ekranı ve bu ekran içerisinde de modern sayılabilecek bir Seat arayüzü diyelim. Çünkü Volkswagen arayüzlerinden biraz daha farklı oluyor. Burada birkaç tane kişiselleştirme mevcut. Kendi ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Kendi zevkinize göre tasarlayabiliyorsunuz buradaki bazı bölümleri. Ama güncel bir bilgi eğlence sistemi arayüzü kadar geniş bir kişiselleştirme yelpazesi bulamıyorsunuz. Bazı menüler arasında özellikle otomobil ilk çalıştırıldığında birazcık gecikmeler yaşayabilir ama genel olarak çok rahat bir şekilde işlevlerinizi yapabildiğiniz, size hizmet eden bir sistemden bahsediyoruz. Fiziki ses açma kapama düğmesi var. Şöyle düz tutmaya çalışmakla belki bir ömür harcayabilirim ben. Şuradan da sesini kısayım. Ve bir fonksiyon düğmesi daha yine burada fiziki olarak bulunuyor. İklimlendirme kumandaları da aşağıda tamamen ekrandan ayrı olarak tasarlanmış. Burada bazı donanım sayılabilecek bu versiyonda çift bölgeli bir otomatik iklimlendirme bulunuyor. Çok rahat bir şekilde bunları kullanabiliyorsunuz, ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Burada dijital bir gösterge tablosu, yan bölümlerini yine kişiselleştirebiliyorsunuz şuradaki düğmeler yardımıyla. Ve bakalım birkaç tane de farklı böyle Gösterimde kullanabiliyorsunuz eğer böyle bir şeye ilginiz bulunuyorsa. Güzel grafikleri vesairesi çok güzel ve birazcık kabinin havasını da değiştirme fonksiyonuna sahip bu ekran. Onun dışında zaten biraz önce gösterdim ama şöyle fiziki direksiyon düğmeleri, seviyoruz bunları, unutmak istemiyoruz, bunlar kalsınlar. Bu iklimlendirme kumandaları da kalsın. Genişçe bir kapı içi cebi, ön tarafta şişeler için bir bölmesi de bulunuyor. Bir sürü eşyanızı alacaktır. Şurada vites kolunun ön tarafında bir saklama alanı, USB portları da orada yer alıyor. Vites kolunun arkasında el freni kolunun hemen <laughs> yanında iki tane bardaklık. Tabii sürüş pozisyonuna göre biraz geride kalıyor bunlar, çok da öyle kıskaçları vesairesi de bulunmayan bardaklar ama olsun. Ve yine kol dayanan altında bir saklama alanı bulunuyor. Şurada bakın 12 voltluk soket bulunuyor. Böyle kokpitte otomobilin güzel. Genel olarak işinizi görecek, küçük sınıftan beklentilerinizi karşılayacak bir kokpitten bahsediyoruz. O zaman direksiyona geçeyim. Sürüş nasıl onları anlatayım. Şimdi Seat Ibiza'nın direksiyonundayız. İçinde bulunduğumuz versiyon EcoTSI olarak artık geçen 110 beygir güce 200 Nm torka sahip olan 1 litrelik 1 litre EcoTSI olarak geçen 1 litrelik 3 silindirli motor. Bunun alternatifi aynı motorun daha düşük güce sahip olan manuel şanzımanla birlikte gelen bir versiyonu ya da 1,5 litrelik TSI motor 150 beygir güç üreten versiyonunda geliyor ki Ibiza'yı da giriş seviyesi bir GTI'ye dönüştürüyor o motor. Buradaki motora geri dönecek olursak EcoTSI olarak artık anılıyor bu motor. Bu dönüşümle birlikte aslına bakarsanız birkaç tane şeyde iyileştirme yapılmış. Öncelikle motorun yanma aktivitesi diyelim daha verimli olacak şekilde elden geçirilmiş. Bazı içeriklerde, bazı donanımlarda önemli değişiklikler yapılmış. Daha düşük emisyon üretebilsin diye motor. Onun dışında şanzıman yazılımı da elden geçirilmiş ve hem motoru daha düşük devirde tutmaya çalışıyor, hem motor daha düşük devirde kalmaya çalışıyor. Hem de üzerine mesela ayağınızı gazdan çektiğinizde boşa atarak aracın salınmasını sağlıyor. Bu eskiden 1,5 litrelik motora sahip olan versiyonlara özgü bir özellikle sadece. Şurada mesela ayağımı gazdan çekiyorum. Hafif yokuşta olduğum için şu anda muhtemelen yapmıyor. Ama eğer düzlükteyseniz otomobilin akmasını sağlamak için boşa alıyor şanzıman ve negatif güç olmadan, yani motorun yavaşlatma etkisi olmadan, motor freni etkisi olmadan rahatça aracın süzülmesini, ekstra benzin üretmeden daha fazla mesafeyi kat edebilmesini sağlıyor. Eko kısmı yani daha çok buradan geliyor. Onun dışındaki konular klasik konular. Performans konusunda mesela 110 beygir güç ve 200 Nm torkun düşündürdüğünden çok daha iyisini hissettirecektir. Burada tabii anahtar rol buradaki 7 vitesli kuru kavramalı, çift kavramalı DSG şanzımanın üzerinde DSG çok çok iyi bir yardımcıdır. Siz manuel vites kullanırken mesela bazen vites düşürmeye üşenirsiniz ya da hızlanırken bir vites düşürürsünüz.
DSG hiçbir zaman üşenmez. Her zaman işini tam olarak yapar. Gerekirse 4 vites birden düşürebilir. Çok çok hızlı da vites yükseltir. Bu sayede de zaten çok iyi bir yol yardımcısıdır. Bu sayede bu motorların performans hissini özellikle taçlandırır. Karşılığında yakıt tüketimini de düşürebilir. Çünkü yine üşenmeden vites yükseltebilir. Şu anda mesela 68 km hızla gidiyorum saatte ve 7. vites aldı. Buradan süzülüyoruz aşağı doğru. Yani manuel şanzıman olsaydı mesela ben asla 7. vites almazdım burada. Herhalde 5. viteste devam ediyor olurduk. Şimdi 6'ya düştü. Böyle DSG gerçekten çok çok iyi bir yardımcıdır. DSG ve benzeri çift kavramalı şanzımanları kullanmak için, özellikle böyle kuru kavramalıysa şanzıman kullanmak için bazı şeyleri biliyor olmanız lazım. Manuel şanzıman gibi muamele etmeniz lazım. Bununla ilgili bir videom var. Çift kavramalı şanzımanlarla ilgili bir videom var. O videoyu belki izlerseniz kanalda aratıp neler yapmanız ve neler yapmamanız gerektiği aslına bakarsanız en önemli konu. Bunları öğrenirsiniz. Çok uzun süre size sorun çıkarmadan yardımcı olur bu şanzıman. Ama eninde sonunda kavraması değişecek. Pek de uygun fiyatlı bir değişim değil herhalde. Bunu da özellikle ikinci el pazarında göz önünde bulundurmanız lazım. Ama dediğim gibi hem performans anlamında hem de tasarruf anlamında katkıları çok çok fazladır. DSG şanzımanın türünün de en iyi örneklerinden de bir tanesidir DSG şanzıman. Buradan yakıt tüketimine geçelim. Tabii ben bu en son versiyonda derinlemesine bir ölçüm yapmadım ama tasarruf potansiyeli gerçekten yüksek bir motordur zaten. Eski haliyle de ilk çıktığı 1.2 litre motoru, TSI motoru, motorun yerini aldığı ilk andan itibaren bu böyle. Gerçekten tasarruf potansiyeli çok yüksektir. Burada da değişik bir şey olacağını ben zannetmiyorum. Eğer sakin kullanım benimserseniz, eğer DSG'ye sürekli vites düşürtmezseniz, şu anda mesela inat ediyor 1000 devrin 1500 devrin civarında inat ediyor DSG 6. viteste saat 56 km hızla gidiyorum. Birazcık gaza bassam hemen vites düşürdü. 3. vitese kadar indi. Şu anda yakıt tüketimini yükselttim. Eğer inat etme, o inada siz de katkıda bulunursanız, onunla birlikte hareket ederseniz çok rahat bir şekilde şehir içerisinde 32-33 km saatlik ortalama hızlarla bu otomobilde 100 kilometrede 6,5 litre gibi tüketimler elde edebilirsiniz. Gerçekten de tasarruf potansiyeli oldukça yüksek bir motor şanzıman ikisidir. Ibiza'nın hafifliğiyle birleştiğinde de tasarruf potansiyeli tabii ki bir kat daha artıyor bu otomobilin. Eğer çok dikkat etmezseniz de bu arada 100 kilometrede 7 litre civarında tüketimler elde edersiniz. Otobanda saatte 120-130 kilometre gibi bir tempo benimserseniz yine 6,5 ile 7 litre arasında bir yerlerde olur tüketiminiz. Hız rekoru kırmak isterseniz tüketim rekoru da kırarsınız bu 3 silindirli motorla birlikte. Tüketim kısımları böyle, performans konusunu zaten anlattım. Motorla şanzımanla ilgili konular temel olarak böyle. Diğer konulara geçelim. Sürüşte neler var neler yok. Seat, Volkswagen'in Akdeniz ateşiyle kavrulmuş kuzeni diyelim buna. Ama bundan daha önemlisi Genel Volkswagen Grup hiyerarşisi içerisindeki konumu. Aslına bakarsanız Seat, Skoda ile yer değiştiren bir marka ve Skoda ile birlikte giriş seviyesini oluşturuyorlar diyebiliriz belki de. Volkswagen Grup teknolojilerini kullanmanın en uygun fiyatlı yolları Seat veya Skoda modelleri almaktan geçiyor. Bu iki markanın birbiriyle eşleşen modelleri çok nadiren var. Mesela küçük sınıfta Fabia var, Ibiza var. Karşılıklı eşleşiyorlar ama onun dışındaki modeller neredeyse hiçbir zaman birbiriyle eşleşmiyorlar. Biraz daha farklı konumlara sahipler. Onun dışında bir Seat hiçbir zaman bir Volkswagen modeli kadar iyi olamaz. Audi'yi geçiyorum. Aslına bakarsanız bu 1 litrelik TSI motor. Buradaki 7 vitesli çift kavramalı şanzıman Audi modellerinde de kullanılıyor. Ama onlarda bambaşka hissettiriyorlar. Ya da buradaki MQB0 altyapı yine Audi modellerinde de kullanılıyor, Volkswagen modellerinde de kullanılıyor. Onlarda da farklı hissettiriyorlar. Mesela Ibiza ile Polo arasındaki sürüş kalitesi farkını çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Şu an üzerinde gittiğim yol çok zorlu bir yol. Çok zorlu bir asfalt burası. Hem çok ses üretir hem çok titreşim üretir. Bir Polo ile çok daha az titreşim ve ses hissi duyuyorsunuz burada. Ibiza ile ilerlerkense bütün o titreşimi içeride duyabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Bunlar çok fazla filtrelenmiyor. Ses konusunda tabii biraz daha geride kalıyor. Birazcık daha belki sesinizi yükselterek konuşmanız gereken anlar olacaktır bir Ibiza kullanıyorsanız. Polo ile kıyaslaması bu şekilde. Evet, Polo'nun sürüşü daha kaliteli. Polo'nun ikinci eli de daha güçlü. Ve bu da aslına bakarsanız çok güzel bir fırsat oluşturuyor. Şöyle saçma bir kaza yapabilirler mi acaba ya? Şurada <laughs> çok da hızlı akmayan trafikte. Her neyse. Bu da ikinci elde çok güzel bir fırsat oluşturuyor. Aslına bakarsanız yeniyken bu otomobillerin fiyatları çok anormal açık değil. Bir Polo ile Ibiza'nın fiyat seviyesini çok anormal açamazsınız. Ama ikinci elde Polo'lar çok hızlı bir şekilde el değiştirdiğinden değerleri biraz daha yüksek kalabiliyor. Ibiza'larsa biraz daha geride kalabiliyor. Böylece aslında Polo teknolojisini ufak tefek şeylerden vazgeçerek daha uygun fiyata elde etme şansınız oluyor ikinci elde. Bu ufak tefek şeylerden bir tanesi dediğim gibi titreşim ve ses konuları. Bir küçük sınıf özelinde bakacak olursak Polo'yu geçelim. Polo bu sınıfın referans modeli. Bir küçük sınıf özelinde bakacak olursak artık tabii elektriklileri kenara ayırmamız lazım. Çünkü onların vergi avantajı var. O sayede hala fiyat rekabetine girebiliyorlar ama aslında pahalı üretimler. Elektrikleri kenara koyalım. Normal içten yanmalı motora sahip olan küçük sınıf üyeleri üzerinden bakacak olursak öyle anormal bir şekilde titreşimli ya da anormal bir şekilde sesli bir otomobilden de bahsetmiyoruz. Bunu da kabul etmek lazım. Burada tabii biraz daha sert ayarlanmış bir süspansiyon sistemi var. Darbe sönümleme, darbe filtreleme başarıları konusunda geride kalıyor. Neredeyse sınıfın tamamına göre geride kalıyor.
Ona karşılık mesela daha sportif bir sürüş sunacağı umulabilir bir Akdeniz markası olduğu için, tıpkı bir Alfa Romeo gibi. Ama tam olarak öyle de değil. Bu konuların hepsinde birazcık Volkswagen'in gerisinde durması gerekiyor Seat'ın. Seat'ın da Skoda'nın da modellerinde bunları da çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Burada da bunu hissedebiliyorsunuz. Ama çok güzel ayarlanmış bir direksiyon sistemi var. Ne şehir içerisinde ne şehirler arası yollarda sizi yormuyor. Çok güzel size yardımcı oluyor. Çok iyi yönlendirmesi var. Hızlı yönlendirmesi var. Çok keskin değil. Bu açıdan da gayet güzel bir şekilde ayarlanmış. Tutunma karakteri gayet başarılıdır. Önden kayma eğilimi birazcık erken gelir bekleyeceğinizden. Böyle sportif tatlara sahip olan bir otomobilden belki de bekleyeceğinizden biraz daha önce gelir. Ama bunu kontrol etmek de gerçekten çok kolaydır. Kullanıcı dostu bir otomobildir Seat Ibiza. Böyle anlatmam gereken başka bir konu var mı? Sonuç itibariyle baktığınızda sürüşü rafine değil, pek rafine değil otomobilin sürüşü. Rafine olan Volkswagen Polo'nun sürüşü aslında. Ona ayrılmış böyle kozlar ve parasında pulunda değil aslında mevzu. Ama tabii ki Ibiza için kullan. Ya da Ibiza ile Polo'yu birebir aynı fiyata satsalar mesela belki Ibiza'nın şansı kalmaz. Bütün o ayarlamaları da yaptıktan sonra. Durum böyle. Sonuç itibariyle bir hiyerarşi var arada ve ona uygun olmak zorunda Ibiza'nın elinde olanlar da. Sonuca bağlayacak olursak Seat Ibiza için. İkinci elde çok enteresan bir seçenek olabilir. Gerçekten de bütün bu teknolojilere bir Seat fiyatıyla erişmek için bakılabilecek bir otomobil. Güzel bir küçük sınıf üyesi. Sürüşünde bazı şeyleri eksi olarak kabul etmeniz gerekiyor. Onun dışındaki konularda gayet başarılı. Dediğim gibi zaten Volkswagen teknolojileri herhalde bu otomobilin en önemli çekim noktası. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.